Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lahmacun yapacağız. Koronanın ilk haftasında, bizlerin evde olduğu ilk haftada lahmacun yapıp paylaşmıştım. Ama o zaman eee, ne bu gibi paylaşımları yapacağımı çok fazla planlamıştım, ne de bir YouTube kanalım vardı. Ama artık YouTube kanalım var. Eee, kanalım Rahşan Alatan Tütüncü. Takip etme, ederseniz çok sevinirim. Eee, sizlerle birlikte lahmacun yapacağız bugün. Ben şimdi hamurumu mayalayacağım, bırakacağım. Sonra akşam ee, tekrar videonun devamını çekeceğiz. İçinin harcını yapmak vesaire her şeyi videoları birleştirip sizlerle paylaşacağım. Malzemelerim ne var? iki su bardağı unum var. Ee, bir çay bardağı ılık suyum var. Biraz tuz, biraz şeker ve ben lahmacun hamurunda arkadaşlar geçen sefer kuru maya kullanmıştım ama çok fazla kabarmaması gerekiyor biliyorsunuz. Bu sefer hızlı maya kullanacağım. Bu e, kuru instant mayalar kadar çok fazla e, hamuru kabartmıyor. Bu sefer bununla deneyeceğim. Bir tatlı kaşığı gibi ama dolu dolu bir tatlı kaşığı da mayam var. Şimdi malzemeleri hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle ılık suyumun içine mayamı koyuyorum. Ve birazcık e, onun kabarmasını bekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Hatta bunun içine şekeri de koyalım. Çünkü şeker daha kolay ve daha güzel mayalanmasını sağlayacak. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave ettim. Bunu da karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi mayam çok güzel köpürdü. Bence siz de bu hızlı mayayı denemelisiniz. Genelde ekmek yapmak için diğer mayalar marketlerde bulunmuyor ama bu çok kolay bulunabilen bir maya. Tekrar size göstermek istiyorum. on beş dakikada hızlı maya diye Doktor Oetker'in. Gerçekten kekler ve poğaçalar bununla çok güzel oluyor. Bence lahmacun da güzel olacak. Bunu deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kabardı. Şekeri koyduktan sonra iyice köpürdü. Şimdi biraz kabıma unumu alıyorum. Kontrollü koymakta fayda var. İçine mayalı suyumu döküyorum, ılık suyumu. Şöyle parmağımla alıyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra kalan unuma tuzumu ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave edeceğim. Ve hamuru yoğurmaya başlayacağım. Buradan kontrollü olarak soğuk su koyacağım. Bu az geldi. Evet.
Hamur, e, ele yapışmayan ama sert de olmayan, e, bir hamur olması gerekiyor. Lahmacun hamurunun öyle olması gerekiyor. İsteyenler içine birkaç yemek kaşığı zeytinyağı da koyabilirler. Ee, ben koymuyorum. Hani zeytinyağsız da son derece elastik ve son derece güzel bir hamur oluyor ama bazı tariflerde içinde zeytinyağı da var. Tabii ki konulabilir mi? Elbette ki konulabilir ama hani ben geçen seferki tarifimde de koymadım. Gayet güzel çıtır çıtır bir hamur oldu. Ee, bu seferkinde de koymadım. Lahmacunun, ee, en önemli tabii özelliği taş fırında pişiyor olması gerekiyor. Küreklerin üstünde. Ama evde elektrikli fırınlarda da son derece güzel, son derece lezzetli oluyor. Çok az daha su koyuyorum. Önemli olan, eee, fırının alt üst yanıyor olması, alt üst ayarında yanıyor olması, fanlı olmaması gerekiyor. Ee, ve yumuşak olması için de tam pişmeye yakınken kızardıktan sonra içine tıpkı ekmekte yaptığımız gibi birazcık, e, su püskürtebiliriz. O zaman kenarları çok daha yumuşak oluyor. Veya fırından çıkardığınız zaman bir tavaya koyup veya büyük bir tencereniz varsa tencereye koyup kapağını kapattığınız zaman da son derece yumuşak lahmacunlarınız oluyor. Ben mesela çıtır tercih ediyorum, çıtır seviyorum. Ama çıtır sevmeyenler için, biraz daha yumuşak sevenler için piştikten sonra bir tencereye alıp üzerine bir iki dakika kapakla kapattığınız zaman o buharıyla beraber istediğiniz yumuşak lahmacunları elde etmiş oluyorsunuz. Fırında yapmak istemeyenler gayet tabii ki tavada da yapabilirler. O da hiç problem değil. Sadece kısık ateşte olması gerekiyor. Ters yüz yapamayacağımız için, e, bayağı kısık ateşte pişirirseniz üstünün de yumurtası, e, malzemeleri pişmiş olur. Şimdi benim hamurum hemen hemen oldu gibi. Biraz daha su ilave edeceğim. Unu biraz fazla oldu. Kenarındaki unlar toparlandıktan sonra hamurumu mayalandırmaya bırakacağım. Üstünü bir temiz bezle veya streçle örtebilirsiniz. Ben streçle örtüyorum. Yapıştığı zaman, kabardığı zaman en azından streçe yapışıyor. Evet, şimdi oldu. Son derece yumuşak ve güzel bir hamur. Tabii hem ekmek hamurlarında hem lahmacun hamurlarında hem yaptığınız her türlü hamur işinde hamurunuzu ne kadar çok yoğurursanız Sonuç o kadar iyi oluyor. Bazı, e, takipçilerim bana yolluyorlar mesela. Ekmeğimin içi çok boş oldu veya ekmeğim çok sert oldu. Sert olmasının sebebi tamamen un ve tuz oranıyla alakalı. İçinin boş olması da, e, iyi yoğrulmamasıyla alakalı. Ne kadar çok yoğurursanız hamurunuz o kadar güzel, o kadar yumuşak, o kadar pofuduk bir hamur olur. Bakın, böyle bir hamur ele yapışmıyor. Son derece yumuşak, güzel, elastik bir hamur. Ben bunu biraz daha yoğuracağım. Ondan sonra kabımda mayalanmaya bırakacağım. Akşam da videonun devamını sizler için çekip hem YouTube sayfama hem I G T V'ye, Instagram T V'ye koyacağım. Hoşçakalın. Şimdi lahmacun harcımızın içinin malzemelerini hazırladık. İki tane soğanımız var. iki diş sarımsağımız var. iki tane orta boy domatesimiz var. Bir kapya biberimiz var. bir buçuk iki yemek kaşığına yakın, e, salça var. Bir tutam maydanoz, biraz tuz, biraz karabiber ve yarım kilo tek çekilmiş, e, orta yağlı kıymamız var. Bunların hepsini, e, sırasıyla blenderda çekeceğim. Çünkü ağza gelmesini çok sevmiyoruz biz. Küçük küçük olmasını tercih ediyoruz. O yüzden öncelikle soğan ve sarımsakları çekeceğim. Ondan sonrasında domates, biber ve diğer malzemeleri koyup, e, kıymalı harcımla beraber birleştireceğim. Eğer sizin rondonuz çok sulu çekiyorsa bunları bir süzgece koyabilirsiniz. Hepsini, e, yaptıktan sonra suyunu süzecektir. Ondan sonra kıyma ile birleştirebilirsiniz. Kes. Hamurumuz gördüğünüz gibi mayalandı. Harika, pofuduk, çok güzel bir hamur oldu. Harcımızı birleştirdik. Unumuz burada. Şimdi lahmacunlarımızı yapmaya başlıyoruz. Oo, süper olmuş. Birazcık elimi unlayacağım ve biraz da buraya serpeceğim. Gördüğünüz gibi kuru maya kullanmadan da size göstermiş olduğum diğer mayayla son derece güzel, elastik, harika bir hamur elde ettik. Hani bu kuru maya kıtlığında bunu bulmanız çok zor. <laughs> Şu anda bu mayayla da gayet güzel yapabilirsiniz. Şimdi bunlardan küçük küçük bezeler yapacağım. Birazcık unumu topluyorum. Hamurumu şöyle açıyorum. Önce hamurumu ikiye kesiyorum. Diğer kısmı kurumasın diye tekrar kabımın içine bırakıyorum.
Bundan da yine küçük bezeler yapacağım. Bu sefer lahmacunu, e, fırında değil, döküm tavada yapayım istedim. E, geçen sefer fırında yaptığımız zaman kenarları biraz kurudu. Her ne kadar içine sıcak su koymuş bile olsam. E, ama sanırım bu sefer şöyle bir döküm tavam var benim. E, altı kalın döküm bir tavanız varsa sizin de üstüne böyle bir kapak kapatarak, e, son derece güzel bir şekilde kısık ateşte lahmacunlarınızı yapabilirsiniz. Bence böyle çok daha güzel olacak. Zaten sizlerle yeniden paylaşacağım. Şimdi şu birinci bezem, bu ikinci bezem. Şöyle toparlarsak yavaş yavaş elimle birazcık açıyorum. Açtıktan sonra oklavamla incelteceğim. Kesgül. Şimdi hamurum birazcık elimle büyüttüm. Üstüne azıcık un serpip genişletmeye başlıyorum. Tabii ben hamur açma konusunda çok başarılı bir insan değilim. Benim uzmanlık alanım aslında, e, pasta ve farklı dünya mutfak, yani dünya mutfakları yemekleri. E, çok fazla böyle hamur işinden falan, e, çok yetenekli değilimdir bu konuda. O yüzden hamurumuzu büyüttükten sonra bir tabak yardımıyla keseceğim hepsinin eşit olması için. Hamur mayalı olduğu için biraz zor açılıyor tabii. Ne kadar incelikte isterseniz, eee, o kadar açabilirsiniz. Bakalım yırtılmadan çıkarırsak. Süper. Biraz daha un serpeyim. Şöyle. Daha kolay açılacak. Hatta arkasını çevireyim. Şöyle. Eğer siz lahmacun hamurunu mayasız tercih ederseniz çok daha kolay açılacaktır. Ben mayalı biraz daha seviyorum. Mayalı lezzetleri seviyorum. O yüzden maya kullanıyorum ama çabuk yapabileceğiniz mayasız, e, bir hamurla da tabii ki lahmacununuzu yapabilirsiniz. Çok da fena olmadı bence. Yani gayet başarılı. Çok güzel. Şimdi bir tabakla keseceğim.
Şöyle. Şöyle yaparsak gayet güzel bir yuvarlak hamur elde etmiş oluruz. Kenarlarını tabii ki ziyan etmeyeceğim. Diğer hamurlarımın içine koyacağım. Biraz işin hilesi. Yapacak bir şey yok. Tavamın altını açmıştım. Isınmaya başladı. Şimdi lahmacunumun malzemesini üzerine yayıyorum. Her yerine kıymalı harcım yayıldı. Bunu şimdi tavama gönderiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Ve kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır tavada lahmacunumuz hazır. Bakın altı da çıtır çıtır. Üstünün de bütün malzemeleri pişmiş durumda.
Ve bu sefer ben de varım.
Ben servise hazırlayacağım. Evet, Alisa da var. Servise hazırlayacağım ve fotoğrafını tekrar sizlerle paylaşacağım. Afiyet olsun.